Merhaba arkadaşlar. Asıl videoya şimdi başlıyorum. Ee, az önce video kaydettim. Yani video değil de ses kaydettim. Onu ben video diye bilmiştim. Yarın gibi ses kaydettik amına koyayım. Sadece ses var. Videoyu kaydetmeyi unuttuk amına koyayım. Ekranı kaydetmeyi unuttuk. Of, en baştan. Zaten o el veletler vardı amına koyayım, uğraştırdı. Şimdi şu nerede lan benim şey, şu benim Eşref dayı şapkam vardı, onu alıp geleyim ben. Onu giyeyim de Eşref dayı olayım, bekle. Oh, geldim. Artık, artık Eşref dayı oldum ve maça başlayabilirim. Yakışıklı oldum ama saçma geliyor. Saçım çok uzun. Saçımı kestirmeye karar verdim. Hı. Tam bir Eşref dayı olduk ama. Bir de, bir de belim, belimi büksem tam Eşref dayı olacağız. Ya bir de şey, benim bu vektör vardı. Vektör gitti. Sonuncu olduk. Elime M dört yüz altmış sekiz geldi. Onunla sonuncu olduk işte. Vektör olsaydı belki birinci olurduk. Ama vektör yerine şunu kazandım. Bu da vektörle aynı. Hem mermisi uzun, hem de hızlı sıkıyor, hem de sektirmiyor. Hmm. O ne lan? Ha oğlum bak git. O var ben. Bir gün kalmış. Üç günlük kalmıştım. Oğlum bak git spreyi. Şimdi. Ay, kasamazsın. Hmm. Para mükemmel. Ha şu bitti amına koyayım işte, yarrağı yedik, sıçtık. iki saat kalmış lan bunun. Nerede lan o? Ha şu. Buna vektör, vektör, vektörün yerini arıyorum. Vektör hangisiydi lan? Vektör şöyle. Bunu bir özelleştireyim bakayım. Özelleştirecek bir şey var mı? Yok, buldum. Evet, susturucu var özelleştirip. Ee, bu var. Ne oluyor lan? Kardeş boktan boktan şeyler var ya. Şunu koysak. Oy. Öfkeli boğa. Tam yakıştı ha. Motor bo. Neyse. Böyle yapacağız. Bunun neyleri varmış desen, desen yok. Oo. Evet, maça başladık. Silah satın aldım. M P beş aldım. Yani böyle ben gücüne falan almadım böyle. Yani avuk bavuk böyle gü-, güc, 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 gücü amına koyayım. Güçlü için almadım. Sadece böyle şekil şemali beğendim. Ben ona göre alıyorum. Ben ona göre oynuyorum ben. Zaten aslında vektör aslında şekil şemali, yani vektör az böyle hızlı sıkıyor. Yani güçlü değil ama sekmiyor da böyle adam kafasından sıkıyorsun. Ama güçlü de önemli. Yani, yani gücü pek fazla önem vermiyorum ben. Böyle se-, sekmesin, bir de hızlı atış etsin yeter. Bu kadar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya al işte gene velet.
Kar Aleykümselam. Aleykümselam. Adam gibi oynarsanız çok güzel olur ha. Adam olur aklınızı alırım ha.
Peşinden uşaklar.
Sesin gelmiyor. Alo.
Geliyor geliyor.
Alo. Sesiniz gelmiyor. Alo.
Sus.
Leşimi niye çaldın?
Kardeşim.
Nurdes.
Sen ölürsün diye aldım ya. Ölürsün diye gelişini aldım ya.
<laughs>
O ne lan?
Uzaylı. <laughs>
Ya.
Gebereceğiniz şimdi ha. Tek kişi alacak sizi. Sen mu Digıl, Digılcı, sen Muhammed Y T'mişsin ha.
Ben de eş Eşref dayı şapkası var, bir şey olmaz.
Adam orada. Adam al kapıda mal.
La C. La C.
Şimdi başlıyorum oğlum.
La, la C.
Ya.
Ya oğlum biz sus ya, sus.
Ha. Ha. Ya. Ya.
Şapkayı çıkarıyorum ben.
Ha. Ha. Oğlum bak sizin lan. Sizi tararım ha. Öyle iplerim.
Ya öldüm oğlum ya.
Geber. Geber geber.
Uşaklar. Susacak mısınız?
Delikanlı bak. Delikanlı abi geldi, amına koyayım dedi. Tamam.
E-sporculuk böyle bir şeydir bak. E-sporculuk. E-sporculuk.
Solunda da var. Orada orada.
Ha iyi iyi iyi
Aferin oraya.
Adam orada, adam orada.
sporcuymuşsun yarrak. İyi sporcuymuşsun eyvallah. Bok.
Helal kardeş.
Ya oğlum bir susun ya.
Özürlü müsünüz lan siz? Ya. Ya.
Ya şuna bir sınır getirsinler oyuna ya.
Hangi şehirde oturuyorsunuz lan?
Ne yapacağım?
Allah şerefsize bak ya. Öldük ya. Geberdi. Sen de gebereceksin şimdi Digılcı.
Ne yapacağım lan?
Geberin.
Geber. Arkanda geber.
Beyler olmuyor böyle ya. Oynayın biraz.
Şimdi artı altımı çekin de görün.
Ne oluyor amına?
Artı altımı çekin de görün siz.
Tamam tamam kes.
Ya oğlum ya. Arkadan gelmiş ya. Köprü köprü. Salağa bak. T Rose.
Ne diyorsun lan arkadaş? Ha, haydi.
Ben sniper geçiyorum.
Ne diyorsun lan?
Ya sniper'la oynamasan kötü oynuyor.
Cehla.
Sus la.
Haydi kadar. Haydi kadar.
Ya proymuş gibi Deagle koymuş adına.
Haydi kardeş.
Geri zekalıya bak öldü.
Haydi. Hı, hı, haydi. Hı.
Din din din.
Amına koyayım, amına koyayım.
Haydi kadar.
Aşağıdan gidelim aşağıdan.
Al bakayım sniper aldım bak. İyi bayıldım.
Geberin o zaman. Sniper'la oynayamıyorum. Ben sniper'cıyım oğlum. Sniper benden sorulur ha. Ya sıkma lan.
Adam senin yerine bulsun diye sıkıyorum, ne oldu?
Sıkmayın lan.
Adam altta amına koyayım. Üste üste köprüde amına koyayım.
Helal. Adam köprüden gelebilir ha. Dikkat edin ha.
Adam merdivenden gelecek.
Hadi canım.
Merdivene bakın, merdivenden geliyor.
Ben merdivene bakıyorum kardeş.
Adam köprüde köprü. Allah falan. Adam A'ya gidiyor. Aslan diyor.
Benim gibi oynayamıyoruz. Baba çal, bizi çal. Dedik çal, orman kanunları dedik zerdeçal. Biraz bal, çalsın zencefil ya da zerdeçal. Uzun gecelerde lakabımız kara gergedan. Kara gergedan.
Ben susmam devam. Araba. Hadi bakalım. Bakalım çık. Arabaya bindi. Yürü bakalım. Devam. Haydi. O ne lan öyle?
Bekle orada Osman.
Ya Deagle'la vurdum ya. Ne güzel leştir almış ya. Aşağıdan gidelim beyler, aşağıdan gelin. Benim peşime gelin. Aşağıya gelin. Gerizekalı. Bu adam altında.
Zıkkı çıktı, zıkkı çıktı.
Ya of ya. Aşağıdan gelecekler.
Ya.
Aşağıda biri var. Gebereceksin şimdi arkanda. Arkanda. Çok güzel öldü öldü öldü. Geberdi. Yes. Leş kalmadı.
Sağdan gelecek, arkandan arkandan sağa geldi bile.
Geberdim bile. Merdiven de geldi.
Yarrak geberdi.
Uuu, helal. Adam olun lan. Sıkma oğlum. Sıkmayın oğlum. Al. Abi çamaşır çamaşır. Çamaşırda abi, çamaşır kesin nişancı. Çamaşırda çamaşırda geliyor geliyor.
Yazı yazıyor.
Geldi. Mal salak mal salak mal salak mal salak mal.
Ya bu sus oğlum.
Geri zekalı salak. Şuraya bak, altı üç ya.
Bir şey sikerim ya. Orospu çocuğu ya.
<laughs>
Öyle alırlar işte paçanızı oğlum. Ben A'da pusacağım oğlum.
Adam kaçmış ya.
Nice.
Vallahi güzel maçtı. Devam ediyoruz. Birisi bombayla intihar etti. Ben bıçak döndürüyorum benim mal gibi. Orada bir proluğu var tabi. Bunu zannetmeyin. Önce şöyle yapıyorum. Sonra bir daha şöyle yapıyorum. Bombayı oturtuyorum. Arkadan, arkalandık, arkalandık.
Gerizekalı niye kaybediyor?
Arkadaşlar maçı kaybettik. Arkadaşlar şimdi ben bir daha başlıyorum. Ee, oyna diyeceğim. Şimdi ben burayı video çekeceğim. Yani şu an videodayım. Şu an kesmeyeceğim. Yani aslında burayı keseceğim. Yani burayı birinci bölüm yapacağım. Şu anda ikinci bölümü çekiyorum. Yani şimdi çekeceğim ikinci bölümü. Hatta başlattım, şu an çekiyorum. Şu anda dur hemen giriş giriş yapayım. Merhaba arkadaşlar, bu sefer ikinci bölümdeyiz. Şu anda birinci bölümdekiler bizi, bizi izliyor ve şimdi birinci bölümdekileri yolluyoruz. İkinci bölümleri, ikinci bölüm devam ediyoruz. Şimdi bu ikinci bölüme gelebilirsiniz. Evet, evet, evet. Şimdi birinci bölüm. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.